Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rusya Ligi'nde ilk haftayı galibiyet ile kapatan iki ekip karşı karşıya geliyor. Rostov ile Zenit karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rostov, deplasman ekibi Zenit'i ağırlıyor. Ev sahibi Rostov iyi bir oyun ile Rubin Kazan'ı mağlup etti fakat Rubin Kazan bence ligin sıradan ekiplerinden birisi. Deplasman ekibi Zenit ise Akmat'ı mağlup etti zorlansa da ilk yarıda fakat ofansif anlamda çok tehlikeli bir ekip bana kalırsa. Ben deplasman ekibi Zenit'in bu deplasmanda zorlansa da galibiyete ulaşmasını bekliyorum. Vams, tahmin MS2 oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.